Herkese merhaba. Şimdi Avon online kataloğumuzdan sipariş müşterimiz nasıl verir onu göreceğiz. Avon 10 uygulamamızdan online kataloğumuzu müşterimize paylaştık. Müşterimiz kataloğu incelerken ruja gözü takıldı, maskaraya takıldı. Peki ruju üzerinde nasıl deneyebilir? Rengi görmeden alması biraz zor ama Avon'un canlı makyaj uygulaması sayesinde olabiliyor. Rujun yanındaki minik aynaya tıklıyorsunuz. Açılan pencerede şimdi dene canlı makyaj tıkladığınızda seçtiğiniz renk o anda sizin yüzünüzde yansıyacaktır. Bu renkler %99 net geliyor. Orada ne görüyorsan ruj da sana aynı şekilde uyacaktır. Ruju kendi üzerine denedikten sonra sepetine ekliyorsun ve alışverişine devam ediyorsun. Maskaralar, bir sürü ürünleri deneyebilirsin. Şimdi ben bir tane parfüm eşime, bir tane de parfüm kendime eklemek istiyorum. Çünkü Avon parfümleri bilmeyen var mı? Tabii ki yok. Sepetime ürünleri ekledikten sonra siparişime devam edeceğim. Burada çok güzel bir ayrıntı var. Bu online kataloğundan kim sipariş verirse versin bütün siparişler linkin sahibi üzerinden gidiyor. Gel sepetimize bakalım. Şimdi iki tane parfümümüzü, iki tane de rujumuzu görüyorsun. Bir de sürpriz hediyemiz var. Çünkü Avon müşterisi kendi kendine sipariş verdiğinde bir tane hediye ekliyor. Yani temsilci hediye göndermesine gerek kalmıyor. Çünkü eğer ki müşterin senin kataloğundan, senin linkinden sipariş girdiği takdirde hediyesi ona gidiyor. İster kredi kartıyla ödeme yapabilir, istersen teslimat temsilcisine gönderebilir. Temsilcisine gönder butonuna tıklarsa sepetine temsilci gider ve hediyesi silinir. Burada amaç temsilci değil, müşteri kendi kendine siparişini girmesi gerekiyor. Kredi kartıyla öde seçeneğine tıkladığımızda ödeme bilgilerimizi yazacağımız bir bölüm açılacak. Telefon numarası, bizim bütün bilgilerimizi yazmamız yer açılıyor ki o zaman da postaneci müşterimizi arayacaktır. Temsilcimizi aramıyor. Burada bütün kazancın bir sonraki siparişinde sana yansıyacaktır. Kaybın yok. Bu kadar güzel bir uygulama varken bunu mutlaka ve mutlaka değerlendir. Dediğim gibi bu link kime giderse gitsin, senin bölge müdürün bile bu linkten sipariş girdiğinde bu kazanç sana sayılıyor. Çünkü Avon seni destekliyor. Sepetindeki gördüğün ürünleri, hediyeleri hepsi sadece ve sadece müşteri siparişine özel. Çünkü müşteri seni oyalamasın, senin zamanını almasın.
Tüm Türkiye linkini paylaş. Tüm Türkiye'den müşteri edin ve sen kahveni çayını içerken müşterin siparişini versin, kargosu ona gitsin, Avon ilgilensin, Avon teslimatını yapsın. Sen sadece ve sadece tadını çıkar, kazancına odaklan. Kolay kolay seviye atlayabileceğin bu muhteşem uygulamayı mutlaka ve mutlaka bu videoyu izlediğinde en az 3 tane müşterine gönder ve şunu belirt. Hadi gel buradan siparişini gir ki Avon da sana hediye göndersin. Eskiden ben de müşterilerime katalog gösterirdim, katalog götürürdüm ama şimdi gönderiyorum linki. Al aşkım istediklerini, hediyeni de al. Hiç sıkıntı yapma çünkü her şey artık benim linkimde. Her şey artık telefonunda.